Havaya bak, şuraya bak. Şu an gene yirmi altı derece gösteriyor. O yüzden şimdi üstümü değiştirdim. Gene şöyle göstereyim. Kısa kollu tişörtlerimizi giydik. Şimdi Basel'e gideceğiz. Çünkü bugün günlük bilet aldım. Sabah söylemiştim videonun başında. Bugün günlük bilet aldım. Yani benim bir sınırım yok. Basel'e gideceğim. Orada dolaşacağım. Sonra tekrar buraya geleceğim. Belki akşam Rhein Center tarafına gideriz tekrardan merkeze. Ulan geldiğim yere ilk defa korna sesi duydum. O da bugüne denk geldi vallahi. Aa, kuş seslerini dinleteyim size biraz. Ay cıvıl cıvıl her taraftan kuş sesi geliyor ya. Burası da aslına bakmayın fabrika bölgesi falan yani. Arka taraflarda falan büyük fabrikalar var. Lojistik şirketleri falan var. Yeniden tramvaydayım. Aa, İsviçre tarafına geçtik, Basel tarafına geçtik, Marktplatz tarafına gideceğim. Ama o, tam o durakta inmeyeceğim. Birkaç durak önce ineceğim. Çünkü göstermek istediğim, çekmek istediğim yerler var size. Marktplatz'a yani Town Hall denen yere, burası beş durak uzaklıkta. Böyle insanlar işte geniş bir park oturuyorlar. Mangal falan yapıyor şuradaki aileler. Burada da güzel kafeler var böyle. Tramvayla değil artık bundan sonra biraz yürüye yürüye gideceğim. Burada görmüş olduğunuz Migros'lar buranın markası. Yani İstanbul'daki Migros'lar bizim değil. Aslında onların markası. Şurada Migros var, onu göstereyim. Bak daha şu ileride. Üçen Migros. İşte onlardan e, almışız o markayı da. Migros. Ben de buraya gelince öğrendim. Meğersem İsviçre'nin markasıymış. Hadi bakalım yürüyelim, yola devam. Bakın şuradaki Üçen Migros'tan bahsediyorum. Diyelim şimdi burada umduğunuzu bulamadınız. Atlayın tramvaya. Bir sonraki durak.
Şurada bir kilise gibi bir yer var. Onun önüne doğru gidin bari, bir şey yoksa oradan devam ederiz. Tramvayla bir sonraki yere. Hadi tramvay geç bakalım. Evet, şöyle bir kilise varmış. Bu ne kilisesi onu bilmiyorum. Ama güzel bir yapı. Böyle bir caddedeyiz. Basel'e gelip de hiçbir yer bilmiyorsanız yapmanız gereken tek şey tramvay hatlarını takip edin. Yerdeki rayları takip edin. Çünkü onlar merkezi yerlerden gidiyor arkadaşlar. Her şey yüzde elli indirimliymiş ama her şey de frankla. Mesela şurada gördüğünüz etiketler. Bunlar frankla. Burası Basel'deki Ren Nehri. Ee, köprüyle bunun üzerinden çok geçtik tramvayla. O yüzden bundan önceki durakta indim ki buradan yürüyerek geçeyim diye. Şu ileride bir tane katedral var. Görüyorsunuz, herkes, turistler falan da oraya gidiyor. Çok meşhur tabii buradaki yerler. Ama genelde burada insanlar böyle oturuyorlar falan, izliyorlar. Evet, şimdi köprü üzerinde ilerleyelim bakalım. Oo, manzara çok güzel. Bu tramvayları takip edin arkadaşlar. Bu S B B tren istasyonuna gidiyor. Bu hat üzerinde artık bu köprüden önce inerseniz çok güzel yerleri yürü yürü gezersiniz. Gerçekten manzara müthiş. Şöyle karşıya için bir de bu taraftan çekelim.
Bu yoldan devam ettiğimizde Town Hall tarafına gideceğiz. Yani belediye binası. Dün çektiğim o kırmızı bina var ya, oraya doğru gideceğiz. Kocaman bir bata geliyor arkadaşlar. Bu yük taşıyan bir gemi. Tam altından geçecek. Wow. Oha. İlk defa bu kadar yakından görüyorum lan. Allah Allah. O araba da varmış. Adam nasıl koymuş arabayı oraya? Köprüden geçtim. Buradaki kıyıyı da merak ediyordum. Bak çocuk süpürüyor. Deniz buralara kadar gelmiş. Nasıl yaptılarsa artık. Şey, nehir. Oradaki çocuk süpürüyor. Herhalde yosun tutmasın diye dalgaları süpürüyor ama buradan insanlar aşağı iniyorlar böyle. Şehrin diğer taraflarına göre tramvay hattını takip ederek, yani bu rayları, raylar böyle dönüyor. Takip ederek gideceğiz. Çok ince bir detay göstereceğim. Şu balkonda bir tavşan var. Ya neler yapmış adamlar. Güzel güzel. Basel de güzel. Beğendim. Güzel. Ve işte şimdi Marktplatz'a geldik. Yani Town Hall tarafına. Burada dün de pazar kuruluyordu. Bugün de pazar var. Sokak lezzetleri falan var. Yiyebiliriz, bakabiliriz. Çin yemeği ama değişik yemekler var. Burada ekmekçi var. Ekmek satıyor. Şurada bir şeyci var. O da bakery. Bu da ekmek satıyor. Burada patates kızartması var. Burger falan var. Wine var. Shrimps diyor. Midye veriyor. on sekiz frankmış.
Şöyle Marktplatz'ı göstereyim size. İçeriye de gireriz. Şimdi şöyle yukarıya doğru gidiyor. Burada da insanlar bekliyor. Bu arada görebileceğim çok bir şey yoktu. O yüzden şuradan hemen bir e, tramvay hattına bineceğim ve yukarıya gideceğim. Ama gitmeden önce gözüme şurada bir dondurmacı çarptı. Bir ice cream neden yemeyelim? Aldım şöyle bir dondurma ama çok pahalıymış lan. Bir top bak şu gördüğüm beş seksen frank, yani sekiz euroya yakın bir para yapıyor. Değmez ama ne yapacaksın? Yaban ellerde canın çekiyor işte, alıyorsun. <clears throat> Şimdi böyle gidiyoruz. Dondurma bitti. Güzel dondurmaymış ya. Bu yol yukarıdaki şeye doğru çıkıyor işte, tramvay hattına doğru çıkıyor. Biraz daha böyle turistik bir cadde içerisinden geçiyorum. Burada sövenir dükkanları falan var. Turistik bölge olduğu için biraz daha fiyatları pahalı. Zaten frank oldukça pahalı. İlk defa bir ülke için pahalı diyorum. Gerçekten burası pahalı. Evet, dün de geçerken burada size göstermiştim. Burası Tarih Müzesi. Benim müzeyi gezecek kadar vaktim yok ama e, aynı güzergahta. Yani Basel'de gezeceğiniz her şey bu tren, şey tramvay raylarını takip ettiğinizde. Şuradaki de oyuncak müzesi.
Burası da Migros'un içi. Böyle yemekler falan var. on iki, on üç, on dört euroya. Bezelyeler, tatlılar, tavuk yemekleri, pizzalar, Diner Express falan, tavuk. Bu sudur diye aldım. Aa, soda çıktı arkadaşlar. Yani gelirseniz sıfır yetmiş beşti bu. Sudur diye şey yaptım ama soda çıktı. Burada yemek şeyleri falan var. Alabiliyorsunuz. Çıktım oradan, şimdi sizi şu çeşmeler var diye çeşmelerin olduğu yere götüreceğim. Burası kitapçı. Basel'i gezmesi acayip kısa ve acayip kolay arkadaşlar. Çok ufak. Ya bu görmüş olduğunuz tramvaylar var ya, durak araları o kadar kısa ki e, bir dakika sürmüyor inanın. Bütün hepsi bu güzergahta dolaşabilirsiniz. üç saatte falan tüm Basel biter yani. Öyle çok yani çok hızlı bir gezide üç saatte bütün Basel'i geçir, gezersiniz. Ama şu bir gerçek ki inanılmaz pahalı. Gerçekten pahalı. Bak e, buraya geliyorsanız zaten frank getirmek zorundasınız. Frank alın. E, Euro ile hesapladıkları zaman biraz daha fazla bir para alıyorlar sizden. Yanınızda frank olsun. Ama frank Euro'dan da pahalı olduğu için burası inanılmaz pahalı. Ve biz geldik çeşmelere. Buranın anlamı nedir? Neden böyle bir yer var onu bilmiyorum ama e, yol içerisinde, yol güzergahımda giderken görmüştüm. Güzel bir kafeymiş. İzlemesi keyifli ya. Değişik hareketler yapıyor bu çeşmelerin hepsi. Aa, şuradakine bayıldım bak. Şu var ya. Şöyle biraz büyüteyim. Aa, güzelmiş.
Şunlar falan da öyle değişik hareket yapıyorlar. Tramvayla geçerken merak ediyordum. Yakından da görmüş olduk. Devam ediyoruz. Artık biz Weil am Rhein'a doğru dönüşe geçeceğiz. Gidiyor dedim, şurada bir kilise gördüm. Herhalde meşhur bir kilise olsa gerek ki tamiratı da sürüyor. Neresi olduğunu bilmiyorum ama çekmek istedim, göstermek istedim size. Basel seyahati bu kadar noktalıyoruz. Belki akşam tekrar geliriz. Şimdi Almanya tarafına gidiyoruz. Biraz alışveriş yapacağız çünkü burası çok pahalı. Almanya tarafına geçiyoruz işte. Bu köprüyü geçtikten sonra artık Almanya tarafı. Buraya kadardı. Zaten anonslar başladı. Bunlar da borduru yürüyerek geçenler. Yürüyerek de geçebilirsiniz. Kimse size bir şey demiyor. İlla trene binmek zorunda değilsiniz.